Değerli kardeşlerim, bugün sabah işine giden, akşam evine gelen, çoluğuyla çocuğuyla meşgul olan, sonra uyuyan, sonra kalkan, sonra sabah tekrar işine giden, sonra akşam tekrar evine gelen ve hayatını bu şekilde devam ettiren bir Müslüman Mekke'nin Müslümanı değildir. Allah Subhanahu ve Teala Mekke'de inen bir ayette Ankebut suresinde Elif la mim ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftanun ve lekad fetennellezine min qablihim ve le ya'lemennallahu fele ya'lemennallahu ellezine sadaku ve le ya'lemennel kâzibin buyurmaktadır. Siz biz iman ettik demekle imtihan edilmeden cennete gideceğinizi mi zannettiniz? Muhakkak ki biz sizden öncekileri de imtihan ettik. Allah iman iddiasında dosdoğru olanları da açığa çıkartacaktır. İman iddiasında dosdoğru olmayan, sadece diliyle iman eden, sadece diliyle ben Allah'a iman ettim, tağutu reddettim diyen, sadece diliyle 3-5 amele küfür diyerek davet görevinden vazgeçen, davet görevinden yüz çeviren yalancıları da ortaya çıkaracaktır. Birkaç ayet sonra aynı surede وَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Allah iman edenleri de açığa çıkaracak, münafıkları da açığa çıkaracak buyurmaktadır. Dikkat edin kardeşler. Davet görevinde olmayan, davet görevini yapmayan, davet sahasına inmeyen, tevhidi ikame etmek, şirki iptal etmek için mücadele etmeyen bir insan neyle imtihan edilsin ki? Bu mücadelede olmayan, sabah evinden çıkan, akşam evine gelen, sabah evinden çıkan, akşam evine gelen, dünya ve içindekilerle meşgul olan, çocuğuyla meşgul olan, karısıyla meşgul olan, kocasıyla meşgul olan, dünyevi işlerle meşgul olan bir Müslüman neyle imtihan edilecek? İmtihanın olabilmesi için davetin olması gerekir. Sen davet sahasına ineceksin. En yakınlarına Allah'ın davetini sunacaksın. Onlar senden yüz çevirecek, sen imtihana uğrayacaksın. Sen tağutların karşısına geçip hakimiyet sadece Allah'ındır. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletin değil. Hakimiyet kayıtsız şartsız alemlerin Rabbi olan Allah'ındır diye haykıracaksın. Tağutlar tarafından baskı görecek, imtihan edileceksin. Sen malınla imtihan edileceksin. Davet sahasına girdiğin zaman malınla imtihan edileceksin. Sen davet sahasına girdiğin zaman çocuklarınla imtihan edileceksin. Sen davet sahasına girdiğin zaman eşinle imtihan edileceksin. Bu yüzden kardeşlerim, her birimiz, her bir Müslüman, Mekke'de her bir Müslüman Allah tarafından gönderilmiş bir elçidir. Mekke'de her bir Müslüman tevhide davet etmek, şirkten ise nehyetmekle görevli bir kişidir. Mekke'de her bir Müslümanın ilk sorumluluğu Allah'ın dinidir. Mekke'de her Müslümanın ilk görevi Allah'ın dinine hakim kılmak, şirki ise yok etmek için uğraşmaktır. Mekke'de yatan bir Müslüman yoktur. Mekke'de uyuyan bir Müslüman yoktur. Mekke'de dünyayla meşgul olan bir Müslüman yoktur. Mekke'de yaşayan her Müslümanın, şirk toplumunda yaşayan her Müslümanın tevhid davasını yüceltmek, şirki ise iptal etmek görevi vardır. Bu görev yerine getirilmediği zaman, işte Allah'ın verdiği görev yerine getirilmemiş olur. Bakınız arkadaşlar, Ashab-ı Kehf Müslüman oluyor. İlk göreve nereden başlıyorlar?
Kavminin liderlerinin karşısına geçip Rabbuna Rabbus semavati vel ard. Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Bizim Rabbimiz budur diyerek ilk görev olarak davet ve tebliğde bulunuyorlar. Bakın Ashab-ı Kehf Rasul değildir. Şunu diyemeyiz. Rasuller davetle görevlidir ama biz davetle görevli değiliz. O halde onca ayeti ne yapacağız? Onca ayeti Allah Subhanahu ve Teala biz Nuh'u kavmine gönderdik diyor. Bu ayeti nereye koyacağız? Allah Subhanahu ve Teala İbrahim Aleyhisselam'ı tebliğ ve davet ile görevlendirdiğini söylüyor. Biz bu ayeti nereye koyacağız? Allah Subhanahu ve Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Rabbinden sana indirileni tebliğ et diyor. Biz bu ayete mensuh mu diyeceğiz? Bu ayet o gün için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şahsına yönelik bir emirdi. Peki bugün bizi bağlamıyor mu? Hayır. Ey Mustafa, Allah'ın sana indirdiğini insanlara tebliğ et. Ey Ahmet, Allah'ın indirdiğini sen insanlara tebliğ et. Ey Muhammed, Allah'ın indirdiğini sen insanlara tebliğ et. Ey Murat Gezenler, sen Allah'ın indirdiklerini insanlara tebliğ etmekle görevlisin. Senin asıl görevin budur. Eğer bu görevi hakkıyla yerine getirmez isen Rabbinin sana verdiği görevi yerine getirmemiş sayılırsın. Ayet aynen bundan bahsetmektedir. Bunu her birimiz kendisine iniyormuş gibi kabul etmek, bunu her birimiz kendisine nazil olmuş, kendisine farz kılınmış bir emir gibi düşünmek, telakki etmek zorundayız. Namaz nasıl bir emirse, günlük 5 vakit namaz kılmak her Müslüman üzerine nasıl vacipse, Allah'ın dinine davet etmek bundan daha büyük bir vaciptir. Ramazan'da 30 gün boyunca oruç tutmak nasıl her Müslümanın üzerine vacipse, Allah'ın dinine davet etmek, tevhide davet etmek, insanları şirkten kaçınmak için, o şirkten kaçınmaya davet etmek her Müslüman üzerine asli bir görevdir. Bu sadece erkeklerin üzerine değil, kadınların üzerine de görevdir. Sadece yetişkinlerin üzerine değil, gençlerin üzerine de bir görevdir. Sadece alimlerin üzerine değil, avamın tamamı üzerine bir görevdir. Bu din sadece hocaların dini değildir kardeşler. Bu din sadece hocaların YouTube'da 3-5 ders yapması, mescitlerde 3-5 ders yapmasıyla ikame edilecek bir din değildir. Bu din her birimizin dinidir ve bu din her birimizin kendisine yardım etmemizi istediği bir dindir. Ya eyyühellezine amenu kunu ensarullah. Allah'ın yardımcıları olun. Bu İsa Aleyhisselam'dan havarilerine yönelik bir çağrıdır. Kâlel havariyyune nahnu ensarullah. Havariler dediler ki biz Allah'ın yardımcılarıyız. İşte bugün Allah'ın yardımcıları olmamız gerekmektedir. Mekke'de her bir Müslüman Allah'ın yardımcısı, Allah'ın dininin yardımcısı, tevhidin yardımcısı olmak zorundadır. Bu asli görevdir. Bu görev olmazsa ya eyyühellezine amenu in tensurullah yansurkum. Siz Allah'ın dinine, tevhide yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Devamında ve yesebbit akdamekum. Ayaklarınızı sabit kılar. Ayaklarınızı sabit kılar. Subut, yani bu din üzere istikamet sahibi olmak, bu din üzere sabit kalmak ancak Allah'ın dinine yardım etmekle mümkündür. Bu mananın muhalifi şudur arkadaşlar. Eğer siz Allah'ın dinine yardım etmezseniz, eğer siz gece gündüz demeksizin, hiç sıkılmaksızın, hiç usanmaksızın, zamanınızın tamamında tevhide çağırmak, şirkten ise sakındırmak için uğraşmazsanız, Bu davet göreviyle meşgul olmazsanız Allah sizin ayaklarınızı sabit kılmaz. Allah sizin ayaklarınızı sabit kılmazsa Allah korusun sapar gideriz. O halde kardeşler, bu din sadece benim dinim değil. Bu din sadece bu toplumdaki hocaların dini değil. Bu din sadece erkeklerin dini değil. Bu din sadece kadınların dini değil. Bu din sadece yetişkinlerin dini değil. Bu din sadece gençlerin dini değil. Her birimiz bu dine yardım etmek, bu dine davet etmek, bu dini ikame etmek, tevhidi yüceltmek, şirki ise yok etmek üzere çalışmakla görevliyiz. Bu çalışmayı yapmadığımız zaman Allah muhafaza, Allah subhanehu ve teala bizi giderecek, yerine bambaşka bir kavim getirecektir. Unutmayın arkadaşlar, tebdil, değiştirmek Allah'ın yasalarından bir yasadır. Ama eğer siz infak etmezseniz Allah subhanehu ve teala sizi giderir, yerinize başka bir toplum getirir diyor. Eğer siz Allah'ın dinine yardım etmezseniz, eğer Allah'ın dinine yardım etme adına cihad etmezseniz Allah subhanehu ve teala sizi giderir, yerinize başka bir toplum getirir diyor. Değerli kardeşlerim, Allah'a hamdolsun biz Allah'a iman ettik. Tağutu reddettik, şirkin tamamından beri olduk, müşrikleri tekfir ettik ve onlardan uzaklaştık ve Müslüman olduk. Ama bununla bitmiyor. Elif la mim ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ. İman ettik tamam. Tevhidi kabul ettik tamam. La ilahe illallah dedik tamam. Şirki terk ettik tamam. Müşrikleri tekfir ettik ve onlardan uzaklaştık tamam. Bunların hepsi tamam. Ama insanlar sadece bununla kurtulacağını mı zannettiler? Hayır, bununla kurtulmayacağız. Meydanlara atılacağız. Hani dedim demişlerdi ya, İbrahim adında putlarımızı diline dolayan bir çocuk var. Meydanlara atılacağız, tevhidi ikame edeceğiz. Onların demokrasisini dilimize dolayacağız. Hakimiyet Allah'ındır diyeceğiz. Hakimiyet parlamentonun değildir diyeceğiz. Hakimiyet anayasanın değildir diyeceğiz. Hakimiyet birbirini ısıran, birbiriyle kavga eden, dün dediğini bugün unutan, dün söylediğine bugün muhalefet eden bir insanın veya insanlar grubunun değildir. Hakimiyet sadece ama sadece Allah'a aittir. Gelin Allah'ın hakimiyetine boyun eğerek ona ibadet edin. Allah'tan gayrısının hakimiyetine boyun eğerek insanlara, kullara, birbirinize ibadet etmeyin diye onların putlarını, onların dinlerini dilimize dolamakla mükellefiz. Kadınlar siz mükellefsiniz. Erkekler siz mükellefsiniz. Hocalar siz mükellefsiniz. Herkes ama herkes bu dine davet etmek ile mükelleftir. Herkes Habibun Neccar gibi daveti duyduğu zaman koşmakla, daveti duyduğu zaman öldürülünceye kadar, yok edilinceye kadar, zindana atılıncaya kadar, son nefesine kadar Nuh Aleyhisselam gibi hani diyordu ya, Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nehara. Herkes gece gündüz kavmini tevhide davet etmekle mükelleftir. Değerli kardeşlerim, tevhid namazdan öncedir. Namaz nasıl vacipse tevhide iman etmek ve tevhide davet etmek de aynı şekilde vaciptir. Hatta namazdan daha önce vaciptir. Hani biz diyoruz ya, her şeyin başı tevhiddir. Her şeyin aslı tevhiddir. Her şeyin gayesi tevhiddir. Tevhid bütün hedeflerin önündeki en önemli hedeftir.
Tevhid bütün gayelerin önündeki en önemli gayedir. O halde tevhidi bilmek neyi gerekli kılıyor? Bildiğini dile getirmeyi gerekli kılıyor. Hani diyoruz ya arkadaşlar, eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Ben buna şahitlik ediyorum. Arkadaşlar şahitlik, şahitlik ettiğin hususu dile getirmeyi gerekli kılar. Sen şahitlik ettiğin hususu dile getirmezsen, şahitlik ettiğin hususu dile getirmezsen bu şahitlik hakiki bir şahitlik olmaz. Bir arkadaşımıza iftira atıldı. Dendi ki hırsızlık yaptı bu. Ama o arkadaş bizim yanımızdaydı o saatte. Hırsızlık yapmadı. Arkadaş mahkemeye çıkarıldı. 3-4 tane yalancı şahit geldi. Evet biz bunu gördük. Bu hırsızlık yaptı dendi. Ama siz biliyorsunuz ki sizde bir bilgi var. O arkadaşınız masum. O arkadaşınız temiz. Sizde bu bilgi var. Siz susarsanız o arkadaşınızın eli kesilecek. Siz susarsanız o arkadaşınız zulme uğrayacak. Sizin şahitliğinizi susarak yerine getirmeniz mümkün değildir. Sizin meydana çıkıp hayır bu hırsız değildir, bu o iş yapıldığı zaman benim yanımdaydı ben şahidim diye şahitliğinizi dile getirmeniz gerekir. Unutmayın, dile getirilmeyen bir şahitlik, şahitlik değildir. La ilahe illallah dedikten sonra bu bilgiyi öğrenip buna iman ettikten sonra eşhedü, ben la ilahe illallah'a şahitlik ediyorum diye bunu meydanlarda dile getirmemiz gerekir. Bunu her ortamda dile getirmemiz gerekir. Ve bu bizim asli görevimiz olması gerekir. Mekke'de şu ortamda, şu şirk diyarında, şu şirkin, küfrün, fıskın ve fücurun bütünüyle yayıldığı, ifşa olduğu bir dönemde ayakta kalabilmek, Müslüman kalabilmek, şahitlik ettiğimiz esasları dile getirmekle mümkündür.